Bu dersimizde Excel'de baskı önizleme ve yazdırma işlemlerini biraz daha detaylı olarak göreceğiz. Örneğin Excel'de bir çalışma sayfası hazırladınız ve bunu yazdırmak istiyorsunuz. Yazdırmadan önce bir baskı önizleme yapalım. Öncelikle sol üst köşedeki ofis düğmesine tıklıyoruz. Ardından yazdır bölümünden baskı ön izlemeyi tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde Excel bize yazdırmadan önceki baskı ön izlemesini çıkardı. Fakat gördüğünüz gibi arkadaki klavuz çizgileri yok. Peki biz yazdırma işleminde bu klavuz çizgileri nasıl dahil edebiliriz? Bunun birkaç farklı yolu var. Öncelikle verilerimi seçiyorum. Ardından buradaki kenarlıklar kısmına geliyorum ve tüm kenarlıklar diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde Excel çalışma sayfamda bir dış kenarlık ekledi. Şimdi baskı ön izleme yapalım. Çalışma sayfamızın dışında kenarlıklar oluştu. Şimdi diğer yolumuzu görelim. Diğer bir yolu ise sayfa düzeni kısmına tıklıyoruz. Ardından buradan klavuz çizgileri bölümü var. Sayfa seçenekleri menüsünden. Burada örneğin burayı kaldırdığım zaman klavuz çizgileri yok oluyor. Bu aşağıdaki menüden de yazdıra bastığınız zaman yazdırma işleminde bu klavuz çizgilerini dahil edecektir. Şimdi baskı ön izleme yapalım. Gördüğünüz gibi klavuz çizgilerini bu şekilde çalışma sayfama dahil etti. İsterseniz satır ve sütunlarınızın yazdırmasını da yapabilirsiniz. Bunun için buradaki başlıklar kısmından gördüğünüz gibi bu kısım açılıp kapanmasını sağlıyor. Yazdır kısmına tıkladığım zaman da baskı ön izlemesi yapalım. Gördüğünüz gibi satır ve sütunlarımın isimlerini bu şekilde yazdırma alanına aktardı. Excel'de bu özellikleri kullanarak baskı ve yazdırma işlemlerinizi daha kolay hale getirebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum bölümünden sorularınızı yazabilir, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.